Ha, tersi.
İşte demin gördüm ya onu.
Espri olsun.
Vallahi gelince canıma gelsin.
Ha, espri olsun diye şey yap. Şöyle dön abi. Şu tarafa doğru alayım madem.
Ha, siz video çekiyorsunuz.
Ha. Evet, şu anda buranın adı neymiş?
Bak ben o dağlara falan çıktım hepsine. O dağların hepsine çıktım.
Victoria.
İşte Victoria Square.
Ha, Victoria Square. Ha, bunlar şey Azerbaycan'a göre dağda değil tabii yani bunlar.
Tepe tepe.
<laughs> Yani.
Orada iki tane şey var. O kilise miydi? Uğradık mı böyle? Yok.
Katedrallardı ya.
Ya kilise tabii.
Doludur. Doludur yani. 1000 tane vardır.
Bu tarafı da.
Katolik bir yer yani.
Yani overall view tarafı değil mi?
Evet, böyle Nihat Bey.
Evet. Orada daha çok bina var da çok var.
Evet, tarafta çok fazla şey yok.
Ya sadece
Evet. Şu anda İshak Hoca'yı Belfast'ı.
yes.
Bu şeye fotoğraf makinesi
We are getting overall view now.
Ha.
lensi.
And from Azerbaijan, we have a friend where we are talking together,
Ha. Benimki de işte buna yakındı. Çalındı. Evet. Yoksa kendim almamıştım şeyi. Birisi şey.
visiting all the important destinations in the city and guiding us.
Bak şeye dağa çarpıyor abi şey uçak bak.
Guiding?
Uçak dağa çarpıyor ya.
Hocam hocam. Az.
<laughs>
Orası şey. George West Havaalanı.
Ha.
Ya ben de azıcık İngilizce konuşuyorum ki öğrencilerime göstereyim şimdi. Aa, şunu stop.
Ah. Okay, let's continue your talking.
Evet.
I'll record you and you will.
<laughs> Now I can't find the
No. I'll hold that. What's your first impressions about the Belfast?
very cool city, very impressive, friendly people, helpful people especially, yes.
Yeah. Yeah. And what you want to say to your students that gonna watch this?
I'll get them watch.
Yeah.
I'll get them watch.
Yeah, okay. That's grand. So, Muhsin Hocam?
I don't know English language. Because I'm a Turkish.
<laughs>
I know.
No, your language, your English is better than everybody, so.
You know, as you know.
Yeah.
As much as you know, yes.
I know Hutu Mutu language. <laughs> You know Hutu Mutu.
<laughs> Utumutu.
Yeah.
I love this city. I love this.
Yeah, Utumutu, bilmedim hocam ne o?
Ya öyle sallıyorsun işte. <laughs> Öyle bir şey yok zaten yani.
<laughs>
Buraya